bütün sözü ikincileri de müell olsun ödülünüz. Neler söyleyeceksiniz ederim. bugün işin başında evet. evet. Neler söyleyeceğim? E Açıkçası <laughs> yani Böyle güzel bir şey oldu e bizim için ve yani çok çalışıyoruz, şey çok <laughs> emek veriyoruz. O yüzden ödüllendirilmek eee <laughs> insanı gurur veriyor. Bizden bir e günde <laughs> Bu sene ödülü damga vurduğumuz <laughs> aslında. Tüm ödüllerde hem adaydınız ve de aldınız da aslında. Ödülleri nasıl değerlendiriyorsunuz? ödül almak nasıl bir duygu değil mi? Az önce söylediğim gibi <laughs> aslında e, bir iş için çaba sarf ediyorsunuz. E, mesleği icra ederken de bunu, bunun ödüle layık görmesi beni bağlandırıyor mu? Peki hemen şunu da soralım efendim. Tekrardan bir barışma oldu ama neler söyleyeceksiniz bu barışma için? Mert Bey Konuşkanız Konuşmayı özel hayatınızda pek fazla konuşmayı da e, Evet. Neden? En azından ufak bir bilgi de alsak sizden bu konular hakkında. Aslında çok basıp bir cevap edeceğim daha çok işimle e, var oldu. Evet. Ee, Geçmiş olsun dilerim. İlk öncelikle hırsız gibi haberleri de çıktı ama eee zarar ne kadar oldu? Siz evde miydiniz o anlarda? Şöyle söyleyeyim ben bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum. Çünkü e, benim için zor zaman, e, zamanlardı. Çok korktum ve çok, çok üzüldüm. O yüzden Sadece bir gireceğim var. Umarım burada evliliğimi de beklemezsiniz. <gülüyor> <O> <gülüyor> e, bu, bu, bu konuda hassas <laughs> davranmanızı bekliyorum sadece Sinan'a. Sinan'a memnun Siz de değil, demiyordunuz başta. Teşekkür mesela? ederim daha fazla. Son olarak dışında sorumlu efendim. Yönetmeninizin e, doğum gününe katılmadığınız da söylendi ama... Efendim? Yönetmenim. Yönetmeninizin? Evet, bir doğum günü Mert <laughs> Bey'le birlikte katılmadığınız... Yok, katıldım yönetmenim doğum gününe. O zaman yanlış haberlerdi. Herhalde yanlış haberlerdi. Peki. Çok, Çok teşekkür ederim. Görüntü alsaydık Afra Hanım.